Şimdi arkadaşlar biraz önce şu trifon vidayı sıkamadım Max Extra mxp 2940. Önceden delip sonradan sıkacağım trifon vidayı. Bakalım nasıl sıkacak. Şimdi arkadaşlar burayı çamın üstünde iki tane delik açacağım. Gördüğünüz gibi çam ağacı. Birini buraya, birini de şuraya açayım. Birini açtım arkadaşlar. İkinciyi açıyorum. 7 milim uça deliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise 8 milim et kalınlığı kafası 13 milim olan civatayı sıkacağım. Deldiğime. Şöyle. Pardon. Vites 1 aldım. Kaldı. Akümüz zayıf olduğu için arkadaşlar bir de şu an akü görülüyor mu? Evet. Görülüyor. Bunu söküyorum. Hatta sökmeden şunu sıkayım arkadaşlar. Şimdi 10 milim olan civatayı sıkacağım. Ben civatayı içini döndürüyorum. Sonuna geldi geldi. Akü bittiği için duruyor. Uyarı vermeden duruyor. Akü bitince direkt duruyor makine. Yani buraya kadar diyor. Şimdi burada şimdi arkadaşlar benim full olmuş aküm var. Full dolu. 4 diş. Şimdi onu takıp deneyeceğim. Trifon vida gördüğünüz gibi tam sıkılmadı. Birazcık kaldı. Bir de o trifon vidayı ağacı denemeden sıkacağım. Şimdi full aküyle bakalım sıkabilecek mi? Çam ağacı biraz zorladı. Bakın ses de değişti arkadaşlar. Şimdi sıkıyorum tekrar. Pardon. 13 milim aldım. Gördüğünüz gibi sıktı arkadaşlar. Deldiğimiz yere. Şimdi söküp bu trifon vidayı delmeden sıkacağım. Şuraya sıkıyorum. Kaldı. Durmuyor. Evet. Evet, duman attırabildik arkadaşlar. Hala çalışıyor.